Dua çok önemli. Demek ki dua çok önemli. Bizim terk ettiğimiz dua aslında çok mühim bir şey. Peki bu duaları yaparken ne yapacağız? Nasıl duaya başlayacağız? Kıymetli kardeşlerim, dua yaparken yapacağınız birinci adım. Bir, duada samimi olacaksın. Allah'a ellerini açtığında adeta bir dilenci nasıl kapıya gidip o kapıdan koparmak istediğini nasıl ki alıyor, sözleriyle, duruşuyla, yalvarışıyla, yakarışıyla nasıl koparıyorsa siz de Allah'a elinizi açtığınızda boyun büküklüğüyle, tazarruyla, pişmanlıkla ve eğer yapabiliyorsanız gözyaşlarınızla Allah'a dua edeceksiniz. Yani bazı insanların dua ederken görürsünüz. Bazı insanlar şöyle ellerini açar, gözünü kapatır, sanki Allah'la konuşur gibi. Ama bazılarını görürsünüz, eller aşağıda, ellerini havaya açan, Allah'ım bana ver diyen adamın haline nazaran öbürü elleri aşağıdadır, İstersen ver, istersen verme. Yani daha işe baştan adam kaybetti. Bir, duada ısrarcı olmak. Dua haline bürünmek gerekiyor. İki, duaya başlarken üç defa Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin diyeceksiniz. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu buyurmuşlardı ki bir adam duaya başlarken üç defa Ya Erhamer Rahimin deyip duaya başlarsa Allah ona hemen bir melek görevlendirir ve o melek hemen ona der ki ey Allah'ın kulu çabuk iste, ne istiyorsan Allah verecek der diyor. Ya Erhamer Rahimin lafızları. Sonra kıymetli kardeşlerim, duada en çok kaybettiğimiz nokta ısrarcı olmak. Israrcı olmamız gerekiyor. Yani şunu bilmek lazım. Yani ben dua ettim, duam elimde bir sihirli değnek gibi tak bir anda oldu değil. Duada ısrarcı olacaksın. Duada ısrarla Allah'tan isteyeceksin. Ve isteyeceğin bu şey sınırlar içerisinde, Allah'ın mülkünde, şer'i şerifin sınırları içerisinde olacak.